Avrupa Yetimeli olarak bayramın üçüncü günde başkent Kampala'da e, Nisambiya bölgesindeyiz. Burada inşallah çocuklarımıza bayramlık kıyafeti dağıtımı gerçekleştireceğiz. Şu anda çocuklarımız burada. Aşağıda mescidimiz var. Mescidimizin önünde yaklaşık e, yetmiş seksen tane çocuk var. Onların yanına doğru gideceğiz. Nasıl bölgede yaşadıklarını birazdan size göstereceğiz inşallah. Bu insanlar başkentteler ama nasıl bir ortamda, nasıl bir yaşam e, devam ettiriyorlar. Bunları sizlerle paylaşacağız. Buradaki ihtiyacı ciddi manada görmenizi istiyoruz. Rabbim buradaki insanların yardımcısı olsun. Başlıyoruz. Sen de eline bir tane.
With submission, faith and patience, you conveyed the noble message, brought us light through your guidance. Peace be upon you, my beloved. Ya Habibi, Ya Muhammad, Ya Nabi, salam alayka, Ya Rasul, salam alayka, Ya Habib, salam alayka, salawatullah alayka, Ya Nabi, salam alayka, Ya Rasul, salam alayka, Ya Habib, salam alayka, salawatullah alayka. तेरी मोहब्बत की महक से ये ज़मीन व आसमां आबाद है, रहमत की बरसात आती है दिलो जां या रसूल अल्लाह। अय्युहल मुख्तार फीना ज़ादना अल-हुब्बु हनीना, जितना बिल खैर दीना या ख़िताम अल-मुरसलीन।
Bismillahirrahmanirrahim. Avrupa Yetimeli olarak Afrika'dayız. Birazdan inşallah buradaki kardeşlerimize sizlerin gönderdiği ayakkabı hediyelerimizi teslim edeceğiz. Ben bu teslimden önce sizlerin selamını buradaki kardeşlerimize iletmek istiyorum. Esselamu Aleyküm.
Bu güzel selamdan sonra inşallah ya abana, yambala, yambala. Şimdi ayakkabı hediyelerini açıyorlar ve giyinmeye başladılar. Ayakkabının önemi şu. Burada çoğu ya terlikle ya da çıplak ayaklarıyla yere basar. Allah razı olsun diyoruz. Allah'a emanet olun. Afrika'dan selamlar.
Ya Nabi salam alayka, Ya Rasul salam alayka, Ya Habib salam alayka, salawatullah alayka. Ya Nabi salam alayka, Ya Rasul salam alayka, Ya Habib salam alayka, salawatullah alayka. Ya Nabi salam alayka, Ya Rasul salam alayka, Ya Habib salam alayka, salawatullah alayka. Ya Nabi salam alayka, Ya Rasul salam alayka, Ya Habib salam alayka, salawatullah alayka.